Çek bunu. Senin isim ne?
لا مهند abi.
Muhammed mi?
Muhammed İmad Al-Attar.
Muhammed kimliğin yanında mı?
Var.
Getir bakayım. Niye buralar bu kadar pis? Ruhsatın var mı senin, belgen, evrağın?
ليش وسخ
قال له مو وسخ، قال له بس عندنا شوي ضغط شغل، قال له رح نكمل.
Öyle biliyorum. Sana akşam geldim.
Buralar çok pis. Bunlar ne?
شوكولاتة abi.
Böyle mi yapıyorsunuz çikolatayı siz?
Yok şimdi bunlar
شوكولاتة لل- لل- للعيال يعني للجاتو.
Bunu. Böyle mi yapılıyor çikolata?
شوكولاتة شوكولاتة بس لازم sıcak abi.
Böyle mi yapılır?
شو هو؟
Ağız açık mı kalır?
هيك هيك مفتوحة بتخليها.